Yapısı, formal yapısı, yüzeyi ve yüzeyindeki bezemelerden, dekorlardan esinlenerek bir çalışma yaptım. Doktora sanatta yeterlilik çalışması yaptım. Açıkçası çok fazla arkeolojik anlamda bu konuda yetkin değilim. Bu konuda yorum da yapamam. Yorum yapmayı da kendimde hiç hak görmüyorum yani. O tür arkeolojik sorulara cevap veremem. Ama şu var, bu tezi hazırlarken yola çıktığımda kendimi daha şey buluyordum. Yani böyle birçok şeye ulaşabilir diye düşünüyordum.
Hı hı.
Fakat yol aldıkça yol aldıkça bazı şeylere ulaşmanın o kadar zor olduğunun farkına vardım. Yani bu topraklardayız. Troya buradan 8 kilometre uzaklıkta. Troya Müzesi diye bir müzemiz var. Fakat içerisinde maalesef ki Troya örnekleri yok denecek kadar az.
Evet.
Birçoğu Rusya'da, Almanya'da. Almanya'da Schliemann'ın kendi adına oluşturulmuş bir müze var. Schliemann Müzesi. Orada birçok örnek var.
Yunanistan'da var.
Evet, şu anda inanılmaz derecede, inanılmaz derecede nerede? Müzayedelerde.
Evet.
Acayip internete düşmüş durumda yani.
Evet.
Yani o kadar çok fazla örnek var ki. Bu tabii ciddi anlamda hayal kırıklığı oluşturuyor insanda. Ama Troya mitolojisi öyle bir mitoloji, öyle bir hikaye ki. Tabii bunu Homeros'un İlyadası, Homeros'un diliyle de alakalı, yeteneğiyle de alakalı, yani bu edebiyat diliyle alakalı büyük ihtimalle. Nesilden nesile öyle güzel aktarılmış ki, hani o kadar devasallaştırılmış ki, ya bu hikaye, yani bu hikaye İran topraklarında da rastlayabilirsiniz. Anadolu'nun en uçra köşelerinde de rastlayabilirsiniz. Yunanistan'ın en uçra köşelerinde de rastlayabilirsiniz. Ya öyle dünyaya mal olmuş bir hikaye bence.
Çünkü
Mitoloji hikaye demeyeyim de mitoloji yani.
benim de hatırladığım kadarıyla yani yazılı, sözlü edebiyattan sonra yazılan ilk kutsal kitaplardan bir tanesi. Yani şiir olarak kutsal kitap değil ama yani ilk kitaplardan birisi olduğu için önem arz ediyor tabii.
Aha. İlk edebi eser olarak geçiyor hocam kaynakta.
Görsellere geri dönersek çift ördek ağızlı çift, yani bunlar gibi sağ üst köşede, ileride de var bir tane gördüklerimden.
Tabii ki. Hangisini vereyim? Ördek. Hı hı.
Bunlar da formu ikiye bölüyor mu? Yani sol tarafta başka bir sıvı, sağ tarafta başka bir sıvı.
Hocam
Onu merak ettim. Diğer ilerleyen slaytlarda bir örnek var. Ona göre bunlar tek hazneli.
bunlar tek hazneli bu arada. Onlara dair hani böyle çift hazneli diye bir çift çember değil de chamber.
Hmm.
Çift odacıklı diyeyim, daha doğru olur. Bunlar tek odacıklı, yani tek odalı şeyler.
Anladım. İlerideki örneğe de bakabilir miyiz? Onu göstermek istiyorum özellikle.
Hangisiydi?
Sağ üst köşedeki.
Bu. Bunda da yine aynı şekilde tek odacıklı.
Hı. Bu da tek olacak.
Ama neden iki tane ağız kullanmışlar, boyun kullanmışlar? Ya ben büyük ihtimal bir seramikçi olarak şöyle bir yorum yapabilirim buna. Yani şu üründen yüzlerce yapan bir insan bir anda sıkılıp farklı bir yorum yapıp böyle bir örneğe geçmiş olabilir diye düşünüyorum açıkçası.
Hocam şey olabilir mi?
Yani bu içinden gelen bir dışa vurum diye niteleyebilirim. Onun bir ya ekstra bir işlev kattığını düşünmüyorum açıkçası. Hani ağız yönleri farklı olsa belki bir nebze böyle bir işlev katıldığı düşünülebilir ama ikisi de aynı yöne bakıyor. Büyük ihtimalle farklı bir ürün üretme gereksinimi sonucu ortaya çıktığını.
Ya da aynı anda iki bardağı.
Aynı anda belki bardağı ben de aynı şeyi düşündüm.
Ha belki öyle bir işlev olabilir, doğru. Hani günümüz barmenleri gibi düşünürsek eğer <laughs> aynı anda farklı.
Aynı şeyi düşündüm.
Tabii ki lütfen hocam.
Mantık.
Yüzey süslemelerinde hikaye betimlemesi olmadığı dikkatimi çekti.
Evet.
Şimdi biz mesela Yunan tiyatro tarihine ilişkin görsel bilginin tamamını seramiklerdeki betimlemelerden öğreniyoruz. İşte dönemin mask kullanımı nasıldı, kostümler nasıldı, hepsini oradan ama Troya Müzesi'nde şeyi görmüştük mesela, o dikkatimi çekmişti.
Ama yok işte.
Tiyatro jetonları vardı, onların üzerinde bazı ufak betimlemeler, bir şeyler vardı ama seramiklerde hiçbir dönemde karşımıza çıkmadı.
Prehistorik olduğu için.
Çünkü onlar
Ama Yunan'da da benzer tarihlerde hikayeler var.
Ama işte Yunan daha yeni ya. Yunan daha yeni. Troya çok eski 5000 yıl önce.
çok eski Troya, şöyle söyleyeyim, o sizi hani Troya olarak adlandırdığınız, bizim de, ben de bu teze başlamadan önce açık söyleyeyim, ben de işte kırmızı figür vazoların, işte
Daha yaklaşan dönemlerinde de yok ama burada.
Alakası.
siyah figür vazoların hepsinin Troya seramiği olduğunu düşünüyordum. Çünkü üzerindeki betimlemeler, üzerindeki şeyler, resimlemeler hepsi Troya'yı anlatıyor aslında baktığınızda. Oradaki kültürü anlatıyor. Ama araştırmanın içine girdikçe, girdikçe, girdikçe fark ettim ki sadece Troya'yı anlatmaya çalışan yüzyıllar sonrası, Troya'dan yüzyıllar sonrası yapılan çalışmalar hepsi Troya betimlemeleri.
Evet.
Yani şu anda bizim burada yaptığımız herhangi bir çalışmadan bu daha yeni bir çalışma, bu yüzyılın çalışması. Onlar işte geçtiğimiz yüzyılın çalışmaları gibi nitelendirebileceğimiz çalışmalar.
İlginç ama değil mi? Yani şey de yok, o ritüelistik bir amaç da yok yani sanki.
Yani yorum yani sadece.
Hani en baştaki o mağara duvarlarından beri bildiğimiz şey de o betimleme istenci oluşmamış belli ki.
Yok yok yok.
O çok ilginç yani.
Mesela benzer Troya dönemi ile benzer farklı dönemlerdeki seramik buluntulara baktığımızda Ritüellerde kullanılan kaplar çok fazla bulunabiliyor, yorum yapılabiliyor ama ben Troya dönemi kapları arasında hiç ritüelde kullanılmıştır ifadesine rastlamadım. Hiçbir arkeoloğun böyle bir yorumuna rastlamadım açıkçası. Bir bilgim yok ama benzer dönemlerde Amerika'da, Kuzey Amerika'da çok fazla ritüel kapları bulunmakta yani.
Evet, evet, evet.
Herhalde ritüeli zamanları yokmuş diyeyim.
Şimdi Troya ören yerinde bir kuyu var. O kuyunun orada kurban kestikleri söylenmişti bize.
Aha.
Belki orada bu insan biçimli kaplarla ilişkilendirilerek bir şeyler yapılmış olabilir. Tabii ben tahmin yürütüyorum. Bunu Rüstem Hoca bir şeyler söyleyebilir belki.
Ben onun da yani o hikayeyi bize de anlattılar hocam gezerken açıkçası ama ben onun da bir yorum olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Yani
Tabii canım, hep yorum öngörü.
Evet, Troya 6'da bir görsel vardı. Çok açık bir insan şeyi, formu. Ha şu. O mesela alttaki o işlevsel bir kap mı yoksa tamamen
şu bir parça Troya Schliemann Müzesi'nde bu arada bu çalışma Almanya'da.
Ha.
Bir parça ama bu parçayı tabii orada sunuyorlar da şimdi bu parçaya benzer bir karakteristik özelliğe sahip başka hiçbir parça yok Troya'da. Şimdi ben bu parçayı Troya diye koydum buraya çünkü Schliemann'ın müzesinde hani güzel bir kaynak veri yeri diye bakabiliriz ama gerçekte ben hala şüphe duyarım mesela bu parçanın Troya'dan olup olmadığından.
Hı hı. Ha. Evet, çok farklı.
Çünkü çok farklı. Yani biçimsel özellikleri, rengi, sonraki yıllardan kalmış bir parça olabilir. Sonradan çıkmış olabilir o parça.
Belki başka bir yerden gelmiş olabilir.
Ama 6'ya mı tarihlenmiş kesin?
Bu 6'ya tarihlenmiş.
Gittin mi Mehmet Almanya'ya müzeye?
Yok. Almanya'ya gitmedim hocam. Euro'daki dalgalanma
Evet, çok güzel olmuş bu hazırlık. Yani tasnif edilmiş şekilde ilk defa görüyorum ben de.
Çok derli toplu, evet.
Bence güzel bir makale olur burası.
İnşallah. Çalışırsak.
Evet, yani tabii bunu bir Türkiye Seramik Federasyonu dergisinde güzel bir makale olur diye düşünüyorum.
Evet yani o konuda haklısınız. Dergisine. Şey de söylemişti hocam. İzmir'den Candan Hoca da aynı şeyi yapmıştı. Aynı yorumu. Mutlaka bunu Seramik Federasyonu dergisine yazalım demişti. Mehmet mutlaka gönderin demişti.
Yani başka bir dergi de olur ama o dergi olursa, ha, o dergi, evet, ben de oraya yakıştırdım.
Yani o dergi daha çok yakışır demişti. Hı hı.
Daha iyi olur.
Umarım hocam bu yaz kızımın etkinliklerinden vakit bulabilirsek.
Hocam bu sağ üst köşedeki kup mu?
Kulp. Evet, hayvan biçimli kulplar. Bu 2, 4, 5 tane örnek. Birçok kaynakta da görebilirsiniz bu örnekleri. Bunlar da yine, pardon ya. Bunlar da yine Schliemann Müzesi'nde.
Hı.
Çok ilginç örnekler ama dediğim gibi yani bu örnekler benzer farklı dönemlerde de bulunmadığı için bende hala soru işareti uyandıran örnekler yani.
Yani hiç burada gördüğümüz bir örnek hakikaten değil yani.
Yok değil.
Ortadaki at da sanıyorum Şiliman Müzesi'nde
<laughs>
göremediğimiz bir parça. Pekala.
Soldaki domuz Rusya'da.
Evet. Hatta Rusya'da o free shop'larda hediyelik eşya olarak satılıyormuş.
Hmm.
Vallahi.
Sağ alt köşedeki Mehmet
O da kup.
Bayağı üretime geçmişler yani.
ata benzetiyorum ama biraz.
Sağ alt köşedeki mi?
Evet, sağ alt köşe.
Evet.
Yok hocam, ya boynuzlu böyle şey mitolojik bir
Boynuzlu.
Ejder'e benziyor.
karaktere dönüştürmüş olabilirler. Bilmiyorum açıkçası, yakından inceleme fırsatı bulmadım ama gayet temiz bir ürün. Yani bu dönem çalışmalarına baktığımızda bu temizlikte ürün çok zor yani ama yine de koydum. Benim burada asıl ilgimi çeken yani kaç yüzyıl sonra Çanakkale seramiğinde de benzer şekilde at biçimli
Küp mü?
Evet.
kapların yapılıyor olması. Günümüzde bile hala benim de kendi özel ilgi alanım yani Çanakkale seramikleri de öyle. Yani baktığınızda buradaki at stilizasyonuyla buradaki at stilizasyonu arasında çok büyük farklılıklar yok.
Hı hı.
Evet.
Ve bence at yapmışlar.
O DNA'yı kazınmıştı değil mi o?
At DNA'sı.
Evet.
Ya eskiden biz öğrenciyken anlatılmıştı.
Süre gelmiş yani.
Şimdi hangi hoca anlattı bilmiyorum ama şey demişti.
Buket Hoca.
Buket Hoca değil ya. Ama hangi hoca hatırlamıyorum şimdi. Şey demişti. İşte Arap atları nasıl bu böyle çok etkileyicidir. İşte çok hızlı koşarlar. Dönemin en önemli yarış atlarıdır baktığınızda veya İngiliz atları derler at yarışında. O dönemde de savaşta kullanılan atlar en iyi yetiştirildiği bölge olarak burası olduğu söylenmişti. Öğrencilik yıllarından bir hikaye bu. Doğrudur yanlıştır bilemiyorum ama çok mantıklı geliyor bana. Çünkü atın stilize olarak kullanıldığı, bu kadar yoğun kullanıldığı başka bir bölge yok Anadolu'da.
Ya Kaz Dağları'nda o at evcilleştirilme şeyi zaten Troya'ya dayanıyor işte. Zaten Hektor da onun simgesi, at terbiyecisi ya.
Evet, evet. Troya'nın da en güçlü birlikleri atlı birlikleri
Evet,
Evet.
normalde.
birlikleri.
O şey yapmış yani o kültür yani günümüze kadar gelmiş. Yani günümüze dedim günümüz seramikçilerine kadar ulaşmış bir kültür aslında.
Evet, ama şimdi hiçbir atla ilgili işlev yok.
Türkler için şey deniyor işte, Türkler çadırda doğar, at üstünde ölür.
Artık veganız. <laughs>
Yani at kıymetli aslında.
Evet ya Anadolu kültürü tam anlamıyla Anadolu kültürü. Evet.
Yani çok önemli bir binek aracı, ulaşım aracı, savaş aracı. İşte savaş arabaları var.
Evet.
Hititlerden günümüze, Sümerlerden günümüze gelen.
Ama mesela hocam şuradan Bursa'ya giderken
Avanos'ta da kıymetli at. Atlar diyarı, atlar ülkesi deniliyor.
neydi at at.
Yani at Anadolu'da her yerde çok kıymetli.
Ama bu bölge işte bilmiyorum yani o
Kaz Dağları, Kaz Dağları. Esas orijin Kaz Dağları.
Bir de atlar da çok güzel hayvanlar olmalı. Yani Cüneyt Arkın'ın da çevirdiği filmlerde <laughs> adam atını alıp eve götürmek zorunda kalmış. Yani garibim. Çok özel hayvanlar yani bütün hayvanlar öyle ama atlar da çok ayrı.
mesela hala şu kadar güzel özgün kulbu olan bir seramik fincan görememekteyiz.
Evet. Üç ayakları çok özendim. Ben de yapacağım birkaç tane. Şu sürahilerden. Sol üst köşedeki çok güzeldi.
Mesela şurada ortada altta bu gördüğünüz örneğin çok benzeri Çanakkale seramiklerinde de var.
Evet.
Evet, kesinlikle. Aynen.
Yani üç ayaklı formlar, yani o ayakları
Aynen.
Ondan yapmak istiyorum ben de.
oraya eklemek, onu açık pişirimde pişirmek, o dönemin uğraşı, koşulları düşünüldüğünde gerçekten çok büyük zahmet.
Evet evet. Koşullarında, imkanlarında.
Yani şu anda elektrikli fırını olan bir atölye sahibine gidip de bana 3 ayaklı form yap dediğinizde size vereceği fiyatla normal bir ayaklı form yap dediğinizde vereceği fiyat arasında dağlar kadar fark vardır eminim yani.
Hı hı.
Evet.
Ama o dönemin karakteristik bir özelliği yani.
Çok güzel bunlar da çok güzel. Bir
Buradaki birçok form şu anda nerede olduğu belli değil. Ben çok ciddi, ya ben internetten araştırma yapmayı çok seven bir insanım. Çok ciddi arşivci bir insanımdır. Ve iyi de bir araştırma yaptığıma inanıyorum. Almanya'daki bir proje var. O projeden daha çok şu şekilde temiz fotoğrafları o projeden alabildim. Bunlar projedeki sonuçlardan çıkan şeyler, örnekler. Dönemlerini, ölçülerini, derinlik ölçüsünü, ağız çapını, her şeysini çok güzel bir şekilde aktarmış Alman hocalarımız.
Evet.
Umarım Türkiye'deki hocalarımız da Türkiye'deki örnekler üzerine bir çalışma yapıp en azından bunların daha sağlıklı bir şekilde ileriye aktarılmasında yardımcı olurlar.
Ama şimdi görev sana düşüyor Mehmet.
Ben seramikçiyim hocam. Arkeolog değilim.
Bunu bir yayına çevirmen lazım.
Ha evet.
Bunu bir yayına çevirdiğin zaman etkileşime gireceklerdir.
Kamera kapandıktan sonra konuşalım.
Neyden sonra?
<laughs> Kamera kapandıktan sonra. <laughs> YouTube'a koyacaklarmış hocam, o yüzden.
Pekala.
<laughs>
Pekala. Mehmet öğrenciyken bana şey demişti. Bir gün.
Ne demiştim hocam, evet.
Hocam siz dedi çok kitap okuyor olmalısınız demişti. Hiç unutmuyorum onun lafını. Şimdi Mehmet de çok kitap okumuş, böyle bir sunum hazırlamış. Doktorasını da yaptı. Tebrik ediyorum tekrar kendisini.
Teşekkür ederim.
Allah muvaffak etsin. Makaleyi bekliyoruz. Mehmet'i tekrar burada bekliyoruz.
Burada bir örnek yine hemen gözüme çarptı da. Şuradaki örnekte gördüğünüz üzere burada bir aplikasyon, bir küçük vazo var.
Evet.
Benzeri Çanakkale seramiklerinde at başı testinde de kullanılan bir çalışmadır.
Evet.
Hani bilenler bilir.
Doğru doğru.
Ha, burada var zaten bir örneği.
Hı.
Şu örnekte görüldüğü gibi.
Yanaklarda.
Ya gerçekten yani böyle bir öykünme ya da o zamanki ya bunu yapan ustalar acaba bunlardan haberdarlar mıydı? Acaba var mıydı bilmiyorum.
Yani benzer ihtiyaçlar her dönem zaten kendini gösteriyor.
Yani çok
O hakikaten DNA aktarımı gibi yani. Bence bilerek yapmıyorlar ama benzer ihtiyaçlar her dönem kendini gösteriyor. Dönemin stiline göre bir şekilde onu uyarlıyorsun. Bir de Troya'nın bu kadar zengin olmasının sebebi de şey, ilk aslında denizel etki olduğunda halk için yapılıyor. Daha sonrasında saray için yapılmaya başlıyor. İşte şeyden, Orta Doğu'dan bir ticaret söz konusu, Avrupa'dan bir ticari alışveriş söz konusu. O zenginleştiriyor hani diyorsun ya niye iki kat işte yan yana üç ayaklı. Muhtemelen o kültürel ticari etkileşimle ilgili bir şey o. Hani bazı anlam veremediğimiz seramikler bir yerlerden de gelmiş olabilir bu arada. Hani o topraklarda
Hı hı.
yok, o zaten Troya 5-6'daki o etkileşim zaten çok fazla müthiş.
çıkmış ama. Hı hı. Evet çok müthiş yani. Evet.
Yani orada sonuçta o gemiyle gelen farklı bir form oradaki üretici ya da sanatçıya daha farklı bir anlam kazandırmış ve daha farklı bir form yaratma isteği uyandırmış olabilir yani. Hani bu Çanakkale seramiklerinde şey görmemiz gibi.
Hı hı. Ya bak kanguru.
Kanguru veya şey işte ne o uzun boyunlu
<laughs> Evet.
Zürafa.
zürafa.
Oradaki pulpların bir tanesi de fil diye geçiyordu galiba.
Hı.
Yani hani fil de aynı şekilde demek ki bir etkileşim.
Evet.
Anadolu'da kaplan falan filan varmış o zamanlar ama fil onu da pek bir şey geldi biraz.
Bu form da hayli ilginç bir form. Yine Troya 4'teki. Bu da
Gemilerle falan mı geçiriyorlardı acaba? Ne yapıyorlar?
Pushki Müzesi'nde galiba. Yanlış söylüyor olabilirim ama.
Rusya'da. Çok güzel, o da çok güzel.
Çok ilginç bir form yani benzeri yok ama birkaç yayında geçiyor yani.
Yani hem başında taşıyor hem kucağında tutuyor gibi duruşu var.
Ayşe Hoca'nın, Kepenek'teki Ayşe Hoca'nın çalışmalarına benzemiyor.
Evet, Mehmet. Ağzına sağlık.